Son dönemlerde gündüz kuşağı programlarında yaşanan skandallara bir yenisi daha eklendi. Star TV'de yayınlanan Serap Paköz'ün sunduğu Gerçeği Peşinde programında, 3 erkek ile 2 kadın arasında geçen çarpık ilişki izleyenleri hayrete düşürdü. Eşini bırakıp televizyonda gördüğü adama kaçtı. Ankara'da yaşayan Selda Biçer, 12 yıl önce eşi Musa ve iki çocuğunu terk etti. Selda Biçer, televizyondan görüp numarasına ulaştığı Coşkun Yenilmez'e kaçtı. Kaçtığı adamın arkadaşının tecavüzüne uğradı. Selda Biçer, Coşkun Yenilmez'in evinde yaşadığı dönemde, Yenilmez'in arkadaşı Erkan Koyun tarafından istismara uğradığını söyledi. Durumu Yenilmez'e anlatamadığını belirten Biçer, olayı gözyaşları içinde anlattı. Nefsime hakim olamadım. Erkan Koyun ise istismar iddiaları üzerine, nefsime hakim olamadım, bir sefer gitti, kendi isteği ve arzusu ile belli bir süre konuştuk ifadelerini kullandı. Kızının babası istismarcı çıktı. Bu sırada Biçer'in 9 yaşındaki kızı Nisa Nur'un biyolojik babasının kim olduğunu öğrenmek için DNA testi yapıldı. Coşkun Yenilmez'den olduğu sanılan çocuğun babası Erkan Koyun çıktı. İleke eşi çarpık ilişkiye isyan etti. Biçer'in yıllarca kendisinden boşanmayan eşi Musa'da yaşanan gelişmeler karşısında neye uğradığını şaşırarak beni bir an önce buradan gönderin, yüzlerini görmek istemiyorum. Ne halleri varsa görsünler, dedi. Kaçtığı erkek ortada bıraktı, programa geri döndü. Yenilmez ile Biçer olaylardan sonra programdan ayrıldı. Fakat Biçer, birkaç gün sonra geri döndü. Biçer, yasak aşk Yenilmez'in kendisini terk ettiğini, başkasıyla evleneceğini söyledi. Programa bağlanan Coşkun Yenilmez, programda kendisini görüp arayan bir kadınla evlenme kararı aldığını söyledi. Televizyonda görüp aradı, tanıştık. Serap Paköz, yayında Yenilmez ile iletişime geçti. Yenilmez, 10 gün sonra evleneceğini açıklayarak Selda varken hayatımda kimse yoktu, bir hafta içinde oldu. Televizyondan görüp aradı, tanıştık ifadelerini kullandı. Kaynak bağlantısı, haberler.com blogtest.